Emirhan.
Değil ki ilk kardan adamı.
Metehan sen de bak, sen de bak. Bak bak babam poz veriyor.
Yok yok video çekiyorum.
Ha, babam poz veriyor.
İlk kardan adamımız.
Emirhan el salla.
Merhaba.
Bada bada.
Sinir Hanım bir de sen beni çek bakayım. Hep, hep ben sizi çekiyorum. Ben de gireyim bir kere kameraya ya.
Hadi kardan adamımızı yapalım.
Kardan adam yapalım, burnuna avuç takalım.
Metin o şarkı nasıldı ya? Kar yağdı, sabah oldu, kar yağdı.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa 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 kar yağıyor.
Lapa lapa kar.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa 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 kar yağıyor.
Ben neyden korkuyorum söyleyeyim mi?
Neyden?
Çırak gelir de benim arkamdan top, kar topu atar. Ah, anne.
Oley! Bana bak, bana şuna bak sen.
Emirhan. Ne yapıyorsun?